Buyurun buyurun. Navigasyonum gitti. Arabanın gördüğü G P S sayısı sıfır. Navigasyona giriyorum. Navigasyonda yokum. Bulamıyor da makine beni. Yani bu artık dronları indirmekten çıktı. Yan tarafta askeriye var. Askeriyenin kullandığı İlter cihazı yüksek ihtimal. Buyurun. Bakın askeriyeden geçmeye başladım yavaş yavaş. G P S yerine geldi. Ki onda bile hala tam gelmedi. on altı on yedi uydu bulabilen makine bu.
Drone Pilotları Platformu adı altında bir e, platformumuz var. Bu platformun da Türkiye'nin genelinde üyeleri var. E, genel olarak üyelerin bize dönüş yaptığı konu cihazların spoofing yöntemiyle, yani e, Türkçesiyle e, G P S sinyallerinin şaşırtılarak başka bir yöne yönlendirmesi sebebiyle cihazların kontrolden çıktığı, kaza ve kırım yaşadığı, maddi hasarlara uğradığını söylüyorlar. Kaldı ki şu anda e, sorunun kökü olan Türkiye'de çalıştırılmış olan bu cihazlar, e, cihazları şaşırtan cihazlar e, devlet kurumlarını da etkiliyor. Devlet kurumunun cihazları da bu konudan müzdarip. E, biz devlet cihazlarının da cihazlarını tamiratını yapıyoruz teknik serviste. E, genel olarak bu sistem e, U H S sınıfı, C ve S S sınıfı e, bantları, e, düşük bantları e, engelliyor. E, G N S S dediğimiz e, G P S konumunu belirlenen, uyduyla bağlantı kuran sinyalleri kapatıyor. E, bu da cihazların kontrolsüz olmasına, kırım yaşamasına sebep oluyor. Bu tabii sadece insansız hava araçlarını etkilemiyor. E, hayvanları takip ettikleri G P S cihazları var. Leyleklerin e, göç yollarını takip ediyorlar. Mesela e, takibi yapan bir firmayla görüştük. Leyleklerin Ankara'da göründüğünü söylüyorlar. Yani konumu şaşırttıkları için hayvanları da takip edemiyorlar. Bu sadece insansız hava araçlarına değil. E, Boğaz'dan geçen e, tankerler var. G P S kullanarak yolunu bulan e, gemiler var. Yani baktığınız zaman hayatı genel olarak olumsuz yönde etkileyecek birçok e, şeye sebep oluyor. Bunun biraz daha kontrollü, belki bir beyaz listesi olabilir. Bu beyaz listede izin verilen araçlar, insansız hava araçları olabilir ya da G P S ile kontrol yapılan başka cihazlar olabilir. Çünkü kişi izinli uçuş yapıyor. Sivil Havacılık Kurumu'ndan iznini almış. E, kanuni olarak yapacağı bütün yükümlülükleri yerine getirmiş. Her şeyi yapmış. Cihazını kaldırıyor ve cihazında kırım yaşıyor. Yani bir çocuk parkının üzerinde bir çocuğun üzerine düştüğünü düşünelim. Ya da bir e, bir doğal gaz kabininin üzerine düştüğünü düşünelim. Yani birçok birçok şeye örnek verilebilir. Cihazların e, kontrollü e, yönlendirilmesi gerekiyor. Bu sorundan dolayı etkilenen devlet kurumları da var ne yazık ki. E, yerel yönetimlerde belediyeler. Biz teknik servis işi yaptığımız için bize gelen cihazların geneli, yarısından fazlası bu e, spoofing yöntemiyle kaza ve kırım yaşayan cihazlar oluyor.
Yeni gelişen e, jammer yani frekans bloklayıcı sistemler hakkında e, sektör çok büyük e, zarar görmekte. Çünkü sistem hiçbir şekilde e, dost düşman ayrımı yapmaksızın herhangi bir frekans yayan cihazı tespit ettiği anda devreye giriyor ve çevresinde bulunduğu bütün e, sistemlerin G P S'lerini ve e, kablosuz haberleşmelerini bloke ediyor. E, bizim sektörde de sıkıntımız, e, bizim cihazlarımız kaza, e, kontrolsüz uçup gitme ve bu üçüncü şahısların hayatı söz konusu. Çünkü tehlike arz ediyor. E, kontrolsüz kalan bir cihaz gidip birisinin kafasına da düşebilir, bir araca da çarpabilir, binaya da çarpabilir. A-, açıkçası biz bundan çekiniyoruz. Bununla ilgili G P S ve frekansla haberleşen E, hava taşıtları özellikle e, uluslararası A I P'de Türkiye hava sahasında G P S sinyallerinin kaybolduğuna e, işaret eden bazı e, e, raporlar var. Yani bu uluslararası geçerli ve Türk hava sahasında G P S sinyallerinin kaybolduğunu yayınlıyorlar. Aynı zamanda ambulanslar, itfaiyeler, navigasyonla çalışan tüm sistemler, boğazdan geçen gemiler, e, denizdeki e, feribotlar olsun, küçük irili ufaklı tekneler olsun, hepsi e, G P S ile hareket ediyor ve bu sistem e, G P S sinyallerini bozuyor. G P S sinyalini bir vatandaşın G P S sinyaline ulaşmasını engellemek suç. Bununla ilgili e, referans, e, emsal teşkil edecek bir e, mahkeme sonucu da yapıldı Ankara'da. Bir vatandaş bunu tespit etti, G P S sinyallerine ulaşamadığını ve bununla ilgili bir dava açtı. Bunu da kazandı. E, şimdi sektör olarak biz de yavaş yavaş bu dava açma e, yollarına başvuruyoruz. Çünkü bunu üreten, bunu satan firmaların umurunda olmadığı için e, yani bizim düşmemiz etmemiz umurunda değil. Dolayısıyla biz de e, bunlara karşı bir dava açmamız söz konusu.
Bu işi profesyonel olarak yapıyoruz ve yaptığımız her uçuş sivil havacılık tarafından onaylı ve izinli gerçekleşiyor. Türkiye'deki sinema sektörüne ve televizyon sektörüne genel olarak hizmet veriyoruz. Çoğu dizi ve filmde havadan görüntüleme hizmeti vermekteyiz. Son zamanlarda bu yeni çıkan jammer sistemleri yüzünden birçok kez başımıza kaza geldi. Bu kazalar hem maddi olarak hem de manevi olarak birçok hasar vermekte bizlere. Ee, geçen ay içerisinde iki tane drone'umuz izinli olmamıza rağmen, izinli bir uçuş yapmamıza rağmen jam edilerek bizle haberleşmesi kesildi. Yanı sıra uyduyla haberleşmesi de kesildi ve ardından bizden hızla uzaklaştı. Uzaklaştı ama nereye gittiğini bilmiyoruz. Sadece en son biz Beşiktaş'a doğru gittiğini gördük cihazın. Bir diğer cihaz da keza aynı şekilde bizden hızla uzaklaştı. Bu jammerlar sinema sektörüne büyük bir ölçüde zarar vermekte. Ya İstanbul içerisinde biz uçmaktan artık çekiniyoruz ve İstanbul içerisinde sahne neredeyse hiçbir dizi film alamaz kıvama gelecek eğer bu şekilde devam ederse sistemler. Bizden ziyade bu jam edilen sistemler kolluk kuvvetlerinin, ambulansların, itfaiyelerin, normal şahsi kullanılan telefonların sinyal ve uydu bağlantılarını da kestiği için aslında büyük bir sorun yaratmakta. Umuyorum ki bu sistemlerin önüne bir şekilde geçilir ya da bu sistemler güncellenerek dost ve düşman ayrımı yapabilir kıvama gelir.
Çekim öncesinde on gün önceden başvuru yaptığımızda bizim noktalarımız, e, saatlerimiz, hangi saatlerde, hangi irtifalarda ve ne, ne, ne amaçla uçuş yapacağımız hakkında e, başvuru yaptığımız izinler bu şekilde oluyor.